Yayladüzü Boğacılar Derneği'nin Çuhala bölgesindeki yapacağı boğa güreşlerine tüm halkımız davetlidir. 14 Mayıs Cumartesi voleybol turnuvası ve Salih Yılmaz konseri var.
Öbür yarışmayı nasıl dinliyoruz? Şahin var bir de başka ne var?
Evet, Kemal Çakal'a çok teşekkür ediyoruz. Evet, bir sırt numarasıyla Barış Yiğithan Koç'a ait Paşa isimli boğa galip gelerek final güreş yapmaya kazanıyor. İki boğa sahibine de boğalara da kocaman bir alkış istiyorum sizlerden. Evet, dernek başkanımız o kadar yoğun işin arasında bir de